Buradaki toplanmamızın nedeni dernek olarak Van'da Van Büyükşehir Belediyesi'nden sonra, Van Valimizden sonra iftar sofrası kurulması, iftar çadırının kurulması. Bir dernek neler yapabilir? Bir örneğidir bu. Biz bunu başarır mıyız dedik. Başarabiliyormuşuz. Çadırımızı kurduk. Allah'ın izniyle Ramazan'ın birinci günü itibariyle halkımıza iftar yemeği sofrasını kurduk. Van kahvaltısı dünyada bilinen bir sektör. Van'ın en büyük değerlerinden biri, daha önce de dile getirmiştik. Ve bunun için de etkinlik düzenlemeye, Van'da ses getirmeye, dünyaya adımızı duyurmaya her kulvarda, her branşta sonuna kadar mücadele etmeye çalışıyoruz ve çalışacağız. Derneğimiz daha önce de halkımızla, basınımızla bir araya gelip duyurmuştuk. Derneğimiz durmuyor, durmayacak, devam edecek. Bu gibi etkinliklerle, fuarlarla Van kahvaltısı kültürü, değerini dünyaya tanıtacağız. Türkiye'de kalmayacağını bir kez daha, daha önce de bir kez daha vurgulamıştık. Çadırımız eski devlet hastanesi yerinde kurulmuştur. Gücümüzün yettiği yere kadar götüreceğiz. Tabii ki gönül seven, yardım seven kurum olsun, gerek birey olsun. Ben de bir günde bu çadır kurma konusunda katkıda bulunmak istiyorsa derneğimize müracaat etmesi önemli olur. Muhakkak Van için çok önemlidir. Tabii ki burada başta Van Valimiz, Van İl Sağlık Müdürümüz desteğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bize yer temin ettiler. Çadır konusunda yardımcı oldular. Birçok sponsor bu konuda destek verdiler. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.